Selam arkadaşlar. Tekrar bir logaritma sorusu için beraberiz. Soru güzel, gene ufak ayrıntı içeriyor. Hemen de soruyu çözmeye geçiyorum arkadaşlar. Size bir üstel ifade verdim, üstel eşitlik verdim. Ve devamında da sıradan bir eşitlik verdim. X ile Y arasındaki ilişkiyi gösteren. Buna göre de X nedir diye sordum arkadaşlar. Sorumuz oldukça keyifli. Bakalım ne yapacağız? Öncelikle yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. 4 üzeri x eşittir 5 üzeri y idi. Ben buradaki y ile hiçbir işim o yok. Çünkü siz neyi sordunuz size ben? X'i sordum. Bu durumda ne yapacağım arkadaşlar? Hemen y'nin yerine ne yazabilirim bakacağım. X ile y'nin toplamı 2 olduğuna göre y kardeşimin yerine 2 eksi x yazacağım. Peki yazarsam ne oldu? Bu taraf 4 üzeri x. Sağ taraf ise arkadaşlar 5 üzeri 2 eksi x oldu. Bir sonraki adımım ne olur arkadaşlar? 4 üzeri x. Sağ taraf 5'in karesi bölü 5 üzeri x olacaktır. Bunu da arkadaşlar 5 üzeri x'i sol tarafa geçirecek olursam 4 üzeri x ile 5 üzeri x'in çarpımı ne yaptı arkadaşlar? 5'in karesi yani 25 yaptı. Üstler aynıysa bir üslü ifadede ne olur? Tabanlar çarpılır. Çarptık. 20 üzeri x eşittir 25 oldu. Bundan sonraki işlemimiz daha da kolay. Her iki tarafın 20 tabanına göre logaritmasını alıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Logaritma 20 tabanında 25. Sol tarafımız direkt olarak x. Sağ tarafımız ise logaritma 20 tabanında 25 oldu. Arkadaşlar işimiz olmayan bilinmeyeni anında aradan çıkarmak bir ayrıntıdır. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada cevap da nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Keyifte kalın, sağlıkta kalın, takipte kalın.